Selamlar tekrardan canlar. İngilizce'deki tüm yardımcı fiiller ve modal verb'leri anlattığım İngilizce video serimin 12 numaralı dersi yani videosu Will have ve fiilin 3. haliyle karşınızdayım. Umarım ilk 11 video tarafınızdan izlenip genel tekrarlarınız yapılmıştır. Ne yaptım artık çok iyi biliyorsunuz. İngilizcelerini okuyorum, daha sonra Türkçeleştiriyorum. Çalışmam tamamlandıktan sonra da bu sefer direkt telaffuz ve aksanlı olarak okumaya çalışıyorum. Hiç vakit kaybetmedim. Bir numaralı cümlemle tekrardan başlayacağım. Şimdiden iyi seyirleriniz olsun. I will have finished. Bitirmiş olacağım. I won't have finished. Bitirmiş olmayacağım. Will I have finished? Bitirmiş olacak mıyım? Won't I have finished? Bitirmiş olmayacak mıyım? You will have graduated. Mezun olmuş olacaksın. You won't have graduated. Mezun olmuş olmayacaksın. Will you have graduated? Mezun olmuş olacak mısın? Won't you have graduated? Mezun olmuş olmayacak mısın? She will have prepared. Hazırlamış olacak. She won't have prepared. Hazırlamış olmayacak. Will she have prepared? Hazırlamış olacak mı? Won't she have prepared? Hazırlamış olmayacak mı? We will have solved. Çözmüş olacağız. We won't have solved. Çözmüş olmayacağız. Will we have solved? Çözmüş olacak mıyız? Won't we have solved? Çözmüş olmayacak mıyız? They will have recorded. Kaydetmiş olacaklar. They won't have recorded. Kaydetmiş olmayacaklar. Will they have recorded? Kaydetmiş olacaklar mı? Won't they have recorded? Kaydetmiş olmayacaklar mı? Aksanlı çalışmadayım. I'll have finished. I won't have finished. Will I have finished? Won't I have finished? You'll have graduated. You won't have graduated. Will you have graduated? Won't you have graduated? She'll have prepared. She won't have prepared. Will she have prepared? Won't she have prepared? We'll have solved. We won't have solved. Will we have solved? Won't we have solved? They'll have recorded. They won't have recorded. Will they have recorded? Won't they have recorded? Canlar mutlak surette tekrarlarını yapıyorsunuz. Her defasında dile getiriyorum ama mutlak surette tekrarlarını yapıyorsunuz. Bir sonraki videom ise am is are ve fiile ing ekleri. Bunları işleyeceğiz sizlerle. O zamana kadar da çalışmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki ders saatte görüşmek üzere. Eyvallah.